Şükrü Bey, hoş geldiniz yayınımıza.
Hoş bulduk.
Sağlığınız, saatiniz nasıl acaba?
Çok şükür gayet iyi. Her şey yolunda sağlık bakımından.
Çok sevindim. Sizin hastanede olduğunuzu duymuştuk. Bu nedenle endişemiz vardı. Şükrü Bey, son günlerde medyada oldukça yer aldınız. Bir adaylık süreci yaşadınız. Bunları bir değerlendirmek istiyorum sizinle ama ilk başa dönersek siz Edirne'de belediye başkanlığına aday oldunuz.
Hı hı. Evet. Evet.
Ne kadar zaman öncesinde böyle bir karar aldınız?
Ya şimdi şöyle, buradaki gidişata göre, yani partimizin ve belediyemizin gidiş şekline göre olayların çok da partimizin lehine gitmediğini gördük. Biz eski il başkanları, ilçe başkanları ve milletvekilleri olarak bir grup halinde arkadaşlarımızla birlikte yaklaşık 2,5 yıldan beri bir çalışma yürüttük. Nasıl katkı verebiliriz, yani bu kötü gidişi nasıl durdurabiliriz şeklinde çalışmalarımız oldu. Bunun sonucunda bugün geldiğimiz noktada, yani seçimi kazanmanın önceki yıllardaki gibi kolay olmadığını Edirne'de gördük. Bunu aşabilmek için de önce parti içinde bir bütünleşme, toparlanmaya ihtiyacımız oldu. Daha sonra da bunu halkla bütünleştirmeye, örtüştürmeye ihtiyacımız olduğunu gördük. Bu nedenle bir şeyler yapmaya çalıştık. Arkadaşlarımızla birlikte bu şeyi, sorunu ancak benimle aşabileceğini öngördü arkadaşlarım. Benim de daha önce 2 defa başvurum olmuştu. Artık bir daha da başvurma niyetim pek yoktu doğrusunu isterseniz. Ama seçimin böyle tehlikede olduğunu görünce bir kez daha sorumluluk üstlenmeye karar verdik ve bu sorumluluğu üstlenerek aday adaylığı başvurusunda bulunduk.
Siz bireysel olarak bir karar verip ben belediye başkanı olmak istiyorum deyip de aday olmadınız. Aslında Edirne'de Cumhuriyet Halk Partililer tarafından 2,5 yıldır yapılan bir çalışmayla o grubun adayı olarak çıktınız siz.
Evet. Evet.
Yani Cumhuriyet Halk Partisi Edirne Teşkilatı'nın, eski milletvekillerinin, eski il başkanlarının bir ortak kararıyla aday oldunuz.
Evet. Evet.
Doğru mu?
Evet. Aynen öyle, doğrudur. Geçmişte il başkanlığı görevim de var. Yani burada yapmış olduğumuz çalışmaların da sonucunda partiyi derleyip toparlayabilecek, işte bazı küskünleri partiye geri döndürebilecek, <coughs> partinin bütün kesimlerini bir arada tutabilecek bir yapıda olduğum öngörüsüyle arkadaşlarca böyle bir karar aldık. Yani böyle bir topluluğun kararı olarak ben bu sorumluluğu üstlenmek durumunda kaldım. Daha sonra da ön seçim kararı alındı.
Ve ön seçimde de ikinci sıradaki en yakın şu anda aday olarak gösterilen arkadaşımızın iki katından fazla oy alarak ezici bir çoğunlukla ön seçimden de birinci olarak çıktım. MYK'dan onaylandı, parti meclisinde onaylandı, Yüksek Seçim Kurulu'na bildirildi adaylığım. Bu arada bütün bu süreç devam ederken
Yani 20 Şubat'ta son günü 20 Şubat olan Yüksek Seçim Kurulu kararlarına, pardon, Yüksek Seçim Kurulu'na verilen adaylarımız budur denilen dosyalarda sizin adınız var.
o bildirildi, evet, oraya bildirildi.
Evet.
Şimdi 12 Şubat'ta bir kalp rahatsızlığı geçirdim. Bir tane stent takıldı. Ve bu esnada kateter yerinde bir kan sızıntısı olduğu için burada biz farkında olmadan 2 litre kan kaybetmişiz.
Evet. Geçmiş olsun.
Yani bacağa doğru bir kan kaybı söz konusu olmuş. Dolayısıyla bu bir halsizlik, baş dönmesi ve ritim bozukluğu yarattı. Bunun giderilmesi için yani yoğun hastanede yatamadım. Aday tanıtımına, lansmana Ankara'ya gittik, geldik, basın açıklamasına katıldık, adaylık açıklamasına katıldık. Hep bunlara koşturduk. En sonunda bütün bunlar bitince 21 Şubat günü üniversiteden hoca arkadaşlarımızın da illa biz de görelim, devlet hastanesinde olmuştu anjiyo işlemi, biz de bir görelim nedir diye tablo ısrarla hatta kontenjan adayımız olan profesör kardeşimizin de <laughs> yönlendirmesiyle beraber gittik.
Evet.
Tetkikler yapıldı. Bir ritim bozukluğu kan kaybından ötürü oldu. Seni yatıralım, sabahleyin bir elektro işlemi uygularız, düzelir dendi ve 21 Şubat günü akşamüstü hastaneye yattım.
Evet.
22 Şubat günü saat 13.30'da Genel Başkanımız telefon açtı. Gene hastaneye yatmışın, ahbaplığımız da var, kendisiyle meslektaşımdır aynı zamanda. Bu böyle yürümeyecek. Sen adaylıktan çekil. Çekilmezsen ben alacağım. Filiz'i atayacağız aday olarak. İkinci sıradaki. Ben de adaylıktan çekilmemi gerektiren bir sağlık sorunum yok. Basit bir şey için geldim. <laughs> Kontrol için. Sıkıntı yok. Yani ben çekilirim. İstenmediğim yerde hiç durmam. Problem değil ama seçimi kaybederiz. Kazanma şansımız olmaz. Bu önemli. Hayır, saat 5'e kadar çekilmen gerekiyor. Noter göndereceğiz. İmza ver dendi. O gün yoğun bakımdan çıkmışken bu elektro iş.
Bu baskı size, yani bu dikte ettirilen çekil noktası doğrudan Sayın Genel Başkan Özgür Özel tarafından mı oldu?
Aynı. Evet. Evet.
Bu arada mesela il teşkilatından sizinle hiç irtibata geçildi mi? Durumunuzu öğrendiler mi?
Hayır, yani bu bir kere bana sorulduğunda ben kendi durumumu bilip anlatıyordum ama yani bir tedaviyi takip eden doktorların birine de sorulmadı hiç. Yani nedir bu hastanın durumu, sağlık durumu hakkında bilgi verir misiniz diye soran da olmadı hiç. Ve sorumluluğu ben üstleniyorum dedi Genel Başkan. Saat 5'e kadar da bunun olması gerekiyor dedi. Ben de istenmediğim yerde durmam, hayırlı olsun dedim. Getirin imzalayıp imzaladım, çekildim. Ancak bu tabii bir takım sıkıntılar yarattı. Ya şimdi şöyle, yani bugün geldiğimiz noktada baktığımız bir milletvekilimiz tarafından aşırı şekilde desteklenen ikinci sıradaki aday, yani şu andaki mevcut adayımızla ilgili, yani benim ön seçimden bu kadar açık farkla birinci çıkmama rağmen bunun akabinde yani her türlü işlem bitip de Yüksek Seçim Kurulu'na bildirilmiş olmama rağmen her türlü formalitenin bittiği noktada bile sürekli sosyal medyadan bu iş daha bitmedi, biz bitti demeden bitmez, son sözü söylemedik, devam edecek gibi bir takım tuhaf yaklaşımlarla yani bu işin arkasının kurcalanacağı bir şekilde bir sanki bir bahane, bir yol bulunup da bu işin engelleneceği şeklinde bir izlenim oluştu. Yani ortada dönen şeylere baktığımızda.
Şimdi başkanım orayı biraz açmak istiyorum. Siz aday oldunuz ve YSK'ya aday olarak bildirildikten sonra sosyal medyada böyle bir organizasyon mu yapıldı?
Evet, evet, evet.
Yani sizin adaylığınızı kabullenmeyen bir kesim bu iş daha bitmedi, bu işte son söz söylenmedi gibi bir takım açıklamalar yaptılar.
Evet, evet, evet,
Yani aslında şöyle söyleyebilir miyiz? Sizin adaylığınızı engellemek isteyen parti içerisinde bir grup vardı. Bu grup bir beklenti içerisindeydi.
evet.
Bunu bir şekilde çözeceklerdi. Ama sizin hastalığınız ya da hastalık demeyelim ama bir sağlık kontrolünüz, bir küçük operasyon bunun bahanesi olarak mı yapıldı?
Bahane oldu. Bahane oldu. Öyle gözüküyor. Yani bugün geldiğimiz noktada birleştirirsek bu eldeki bilgilerin tümünü geriye doğru filmi sardığımızda böyle bir tablo çıkıyor ortaya.
Ben başkanım kusuruma bakmayın, biraz sıra dışı bir gazeteciyim. Böyle biraz dandun sorular sorabilirim.
Buyurun, buyurun.
Mazur görürsünüz değil mi?
<laughs> Buyurun.
Çok böyle lafı kıvırmayı sevmiyorum. Sizin başkan adaylığınızla ilgili aslında bir plan yoktu anladığım kadarıyla.
Evet.
Aday gösterilmesi istenen bir kişi vardı ama ön seçimde sizin yarınız kadar oy alabildi.
Evet.
Sonra siz aday gösterildiniz. Aslında Edirneliler, Edirneli Cumhuriyet Halk Partililer sizi aday olarak görmek istiyor. 2,5 yıllık bir çalışmanız var.
Evet. Evet.
Şimdi çokça da dedikodu var efendim. Yani sizin hastaneye yatmanızla alakalı adaylıktan geri çekildikten sonra hastane önünde bir takım açıklamalar yapıldı.
Hı hı.
Geri çekilme imzasını narkoz etkisi altında verdiğiniz şeklinde bir dedikodu var. Buna bir açıklık getirebilir miyim?
Hı hı.
Ya o söz konusu değil. Yani şu andaki sağlık durumum ve şu andaki aklımla da aynı şeylere maruz kalsaydım gene aynı şeyi yapardım. Yani bunda bir şey yok. Ben istenmediğim yerde niçin durayım? Yani beni
Ama başkanım, <laughs> Şükrü Bey, <laughs> başkanım diyemiyorum artık ama Şükrü Bey, sizi istemeyen genel merkez ve bir grup.
evet.
Edirneliler sizi istiyor galiba, seçmen sizi istiyor.
Ya mutlaka istiyor ama yani sonuçta yetki ilk tarif ettiğiniz <laughs> grubun ya da kişilerin elinde.
Aslında yetkinin normal şartlar altında Cumhuriyet Halk Partisi'nde halkın elinde olması gerekmiyor mu?
O demokrasi gereği öyle ama demokrasi çalışırsa.
Çalışmadı diyorsunuz. Peki efendim, ikinci bir dedikodu daha var.
Yani
Size hastanede noterin geldiğinde kalabalık bir grup olduğu söyleniyor. Sizden bu imzayı almak üzere ve apar topar geliyorlar.
evet, evet,
Ben şöyle duyumlar aldım. Yani bunu bir ispat etmek de mümkün ama size sormak istiyorum. Çokça dillendirilen bir konu var. Bu işin içerisinde bir takım karanlık isimlerin de o grubun içerisinde olduğu.
evet.
Yani bu işe bir mafyanın karıştığı şeklinde dedikodular da var. Bunda bir gerçeklik payı var mı? Siz o gelen kişileri tanıyor muydunuz, gelen grubu?
Ya o anda yani o kadar kalabalıktı ki ya ben hastane odasındayım, bir taraftan kalabalık, yani kim geldi ne yaptı onu bilme şansım yok. Ancak bu şuradan hareketle ileri sürülebilir böyle bir şey. Yaşanmış olan ön seçimde bahsettiğiniz gruplar ve benzeri topluluklar tarafından yoğun bir şekilde desteklendiği için mevcut aday onunla örtüştürerek böyle bir şey ileri sürülebilir, mümkündür.
Ya, bu aslında bir iddia barındıran bir cümle. Bunu biraz açmak istiyorum. Şu andaki mevcut aday hanımefendi, ön seçim süreci içerisinde onu destekleyenler gruplar içerisinde mafya diyebileceğimiz tarzda davranan gruplar mı vardı?
Onlar da vardı, başka gruplar da vardı. Yani toplumda çok kabul görmeyen, çok değer verilmeyen ya da beğenilmeyen grupların hepsi sanki bir mıknatıs çeker gibi bir araya toplanmış durumdaydı. O işte milletvekilinin öncülüğünde herkes.
O milletvekilinin sakıncası yoksa ismini verebilir misiniz başkanım? Yani Edirne milletvekili mi yoksa başka bir ilden mi?
Edirne milletvekili.
Edirne milletvekili. Yani o Edirne milletvekiliniz ikinci sıradaki hanımefendiyi aday olarak göstermek istiyordu ama ön seçimden siz iki katı bir oyla çıktınız.
Evet.
Ön seçim sürecinde de diyorsunuz ki karanlık isimler vardı zaten destekleyenler. Ama buna rağmen Cumhuriyet Halk Partisi seçmenleri sizi aday olarak görmek istediler.
Evet. Yani
Ben yine çok net ve dümdüz bir şey soracağım başkanım.
buyurun.
Şimdi ben Edirne medyasını takip ettim bugün gün içerisinde. Şu an mevcut adayı hanımefendinin açıklamalarında şöyle şeyler gördüm. Özellikle sürekli gördüm. Bugün birkaç tane Edirneli vatandaşımızla da konuştum. Şu anda Edirne'de seçim çalışması için gezen parti araçlarında Ekrem İmamoğlu'nun şarkıları çalınıyor.
Bu bilgiye ulaştım.
Evet.
Bunun dışında mevcut adayın basına verdiği demeçlerde altyapı sorunumuzu çözeceğiz, Ekrem Bey halledecek. Şu sorunumuzu çözeceğiz, Ekrem Bey halledecek deniyor. Yine Ekrem Bey ile Silivri'de birlikte ortak çektikleri bir video var. Bu videoda Ekrem Bey Edirne ile ilgili planlarını anlatıyor.
Evet.
Yani bir başka ilin belediye başkanı aslında şu andaki Edirne Belediye Başkanı'na abilik yapıyor.
Hı.
Şimdi şunu sormak istiyorum efendim. Cumhuriyet Halk Partisi'nde sizin hiçbir abiniz, dayınız, amcanız yok muydu sizi destekleyecek?
<laughs> Böyle bir şey olmasına gerek var mı sizce? Yani
Bilmiyorum yani şu an manzara bunu gösterdiği için soruyorum.
insanlar kendi ayakları üzerinde durabiliyorsa, bir kent kendi ayakları üzerinde durabiliyorsa bir şey ifade eder, bir değer ifade eder. Ne yapabiliyorsa kendi gücüyle yapmalıdır.
Ama Edirne'nin imkanları yok demek ki yani Sayın İmamoğlu Edirne'nin problemlerini çözeceğine göre.
Başkasının yani o nereden baktığınıza bağlı.
Yani şunu sormak istiyorum efendim, yani siz aday olmuş olsaydınız da Edirne Belediye Başkanı seçilseydiniz Edirne'nin kaynaklarıyla Edirne'ye hizmet edemez miydiniz? Yani mesela bir İzmir Belediyesi'nden destek almak durumunda mıydınız?
Ya gayet
Siz bunu beceremez miydiniz yani?
tabii ki kendi kaynaklarımızla rahatlıkla idareci, aklımıza bile gelmezdi yani böyle şeyler. Ha, ufak tefek destekler belediyeler arasında olabilir. Bunlar doğal şeylerdir ama yani tamamen kalkıp da bir şeyin diğerini yönetmeye kalkışması ya da bir belediyenin diğerini kanatları altına alıp da olduğu gibi idare etmeye kalkışması çok anlamsız bir şey. Yani bir şey basiretsizlik örneği aynı zamanda.
Peki Şükrü Bey şunu sormak istiyorum. Yine dimdik soracağım.
Buyurun.
Sizin adaylıktan çekilmeniz diğer adayın aday olarak YSK'ya bildirmesinin hemen akabinde bu demeçlerin verilmesi, Sayın İmamoğlu'nun bu şekilde bir video hazırlaması, sizin adaylıktan çekilmeniz noktasındaki operasyonun içerisinde Ekrem İmamoğlu faktörü var mı?
Aha.
Bunu çok net olarak soruyorum size.
Yani bu bir ciddi bir soru işareti olarak bizde de kalmaya devam edecek. Çünkü o kadar hazırdı ki yani hemen akabinde ikinci gününde işte videolar paylaşıldı. Gerekli müdahaleler, bu söylediğiniz şeyler bir anda ortaya çıktı. Yani bunlar bir günde iki günde ortaya çıkacak şeyler değil. Mutlaka daha önce planlanmış, programlanmış şeyler diye düşündürüyor insana.
Yani Ekrem İmamoğlu için birçok ilde daha söylentiler var. Başka illerin de adaylarına müdahale ettiği, illerdeki seçilecek ya da aday gösterecek kişileri belirlediği şeklinde duyumlar var. Ön seçim aşaması dahil olmak üzere bu seçim süreci içerisinde bu etkiyi hiç hissettiniz mi?
Hayır, yani ön seçim için biz kendi gücümüzle, kendi dinamiklerimizle ve kendi birikimimizle rahatlıkla kazandık.
Üyenin çok büyük bölümü, yani iki katından fazla oy almak demek bir en yakın rakibinin bir şeylerin göstergesi demek. Yani burada üyenin itibar ettiği konu şuydu: biz bu seçimi ancak Şükrü Ciravoğlu ile kazanabiliriz. Dolayısıyla daha evvel siyasi rakibim olan ya da parti içinde çeşitli vesilelerle yarıştığımız arkadaşlar da bize oy verdiler. Ha, neden verdiler? Çünkü bizimle ancak kazanabilecek durumumuz vardı bu önümüzdeki seçimi. O tamamen bir şey, aklın yolu bir şeyle, felsefesiyle bu şekilde bir şey oluştu yani.
Peki Şükrü Bey, şunu soracağım. Siz ilk kez Cumhuriyet Halk Partisi'nden aday olmuyorsunuz sanırım. Daha önce de tecrübeleriniz var. Onlardan kısaca bahsedebilir misiniz?
Ya iki kez daha aday oldum ama onlar geçmişte kaldı yani artık, yani şu anda orada da hatalar oldu olmadı ayrı konu ama farklı şeylerdi. Çünkü şöyle, sonuçta bir atama yapıyorsanız bunun bütün sorumluluğu atayana aittir. Ben atadım, ben aldım, istediğiniz gibi yapabilirsiniz. Her türlü yetki sizde demektir. Ama bir ön seçimle halkın önüne çıkıyorsanız ve bu ön seçim bütün üyenin katılımıyla yapılıyorsa ve halkın gözü önünde açık açık göstere göstere bir demokrasi şöleni şeklinde oluyorsa bunun hesabını veremezsiniz. Ben aldım ya da <laughs> verdim deme şansınız kalmıyor. O zaman halk sorgulamaya başlıyor. Demokrasi nerede?
Peki Şükrü Bey, şunu soracağım. Kaç yıldır Cumhuriyet Halk Partisi'nin içindesiniz, siyaset yapıyorsunuz?
30. 30.
30.
Evet.
Peki 30 yıl içerisinde böyle sağlık sorunlarını falan hiç şey yaptınız mı? Bu Cumhuriyet Halk Partisi geleneğinde var mıdır? Yani Cumhuriyet Halk Partisi içerisinde siyaset yapmak için böyle sağlığınızın tam olması, çalışabilecek durumda olmanız, bunlar mutlak surette şart mıdır? Hiç daha önce rastlamış mıydınız sağlık problemleri nedeniyle aday gösterilmeyen kişilere?
Ya hiç rastlamadık. Hiç rastlamadık. Ya zaten kişi kendini bilir. Böyle bir şey olmasa ben niye kalkışayım bu işe, bu sorumluluğu alayım da dertsiz başımı derde sokmaya çalışayım. Bunlar kolay işler değil. Çoluk çocuk işi de değil. O çocuk oyuncağı da değil. Yani ağır sorumluluk isteyen işler, büyük efor isteyen işler, insanın kendisinden çok şey vereceği işler. Ya durduk yerde dertsiz <laughs> başını derde sokmak bir anlamda. Bunun bilincindeyim. Ama yani kalkıp da ben buna mani bir durum olsa, engel bir durum olsa niye bu şeye kalkışayım? Böyle bir şey söz konusu.
Yani mani durumu olduğu halde Cumhuriyet Halk Partisi'nde aday gösterilenler olmuş mudur acaba? Onu sormak istiyorum ama.
Ya olmuştur mutlaka ama yani her örnek kendi içinde değerlendirilmelidir. En azından benim böyle bir sorunum kendimce de yok, tıbben de yok, doktor raporuyla da yok. Artı burada halkın içinde yaşıyoruz. Yıllardır halen de Allah sağlık ömür verirse yaşamaya devam edeceğiz. Ne olduğumuz, performansımız, her şeyimiz ortada biliniyor. Yani bunu bizim lafla anlatmamıza gerek yok.
Anlıyorum peki. Şükrü Bey, bir kırgınlığınız var mı?
Ya bu aşamada kırgınlık olmaması mümkün değil tabii. Yani söylediğim gibi bu ön seçim olmamış olsaydı belki yenilir yutulurdu bir takım şeyler ama burada halka karşı sorumlu durumda kaldık. Yani ezildik. Gelen insanlar aşırı derecede yoğun bir şey var, başvuru var. Herkes yakınıyor, hakkın yendi, olmamalıydı vesaire şeklinde çok sıkıntılı bir süreç yaşıyoruz. Ha, burada ancak olduğum yerde durabilmek, başka partiye gitmemek, bağımsız aday olmamak benim gösterebileceğim en büyük metanet örneği diye düşünüyorum. Ama destek derseniz desteklik artık mecalimiz kalmadı şeklinde <laughs> ifade edebiliriz bunu.
Peki burada çok net bir soru sormak istiyorum. Siz sonuç itibariyle şu anda aday değilsiniz ama bir seçmensiniz.
Evet.
Sizden haksız olarak alındığını düşündüğünüz adaylığı şu an taşıyan isme oy verir misiniz Şükrü Bey?
Ya o oy verme konusu herkesin <laughs> vicdanıyla <laughs> Allah arasındaki bir şey.
İlk şahsi reyi yapmam diyorsunuz.
<laughs> Sandıkta değerlendirilir. O farklı bir konu. Ama bilmiyorum, Allah büyük yani. Benim hakkımda hayırlısının bu olduğunu düşünüyorum. Çünkü dualarım hep o yöndeydi. Allah'ım hayırlıysa nasip et, değilse etme diye. Demek ki benim hakkımda hayırlısı buymuş.
Peki sizi destekleyenlerde size böyle bir tepki geliyor mu? Biz oy vermeyiz diyen bir kitle var mı?
Çok fazla var. Çok fazla.
Çok fazla var.
Sandığa gitmem diyen çok fazla var. Başka partilere veririm diyen çok fazla var ve insanları ikna etmekte zorlanıyoruz. Daha doğrusu gerekçe bulamıyoruz ikna etmek için.
Ama öyle bir ikna çabası içerisinde misiniz?
Yani
Yani bütün bu yaşananlara rağmen bana haksızlık yapıldı ama siz aman bakmayın yine de oyunuzu verin mi diyorsunuz?
neyle, nasıl diyeceksin, neyle diyeceksin? Yani bir gerekçe olsa söyleyeceğim de var mı bir gerekçe? Susuyoruz. Susup boyun büküyoruz sadece. İşte bu da bir şeyler anlatıyor herhalde.
Peki seçim sonucu ile ilgili bir öngörünüzü alabilir miyim? Ne olur Edirne'de? Bütün bu yaşananlardan sonra.
Yani seçim sonucunun çok iyi geçeceğini düşünmüyorum.